Annem, müsait misin?
Gel Sinan, gel. Geç otur.
Beni emretmişsin. Buyur.
Otel projesiyle ilgili kararımı verdim. Devam ediyoruz.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun da Hüseyin'i ne yapacağız?
Tek başımıza devam edeceğiz. Hüseyin Varoğlu olmayacak.
Müthiş karar. Çok yerinde.
Bu işi de sen yürüteceksin. Ne dersin?
Ya sultanımsın ya, ne diyeyim?
Yalnız Yaman'la birlikte yürüteceksiniz genel müdürlüğü.
Anne, yani bu çocuğa bu kadar güveniyoruz da ben bilmiyorum ya tam.
Yaman başından beri bu projenin içerisinde. Yani çok bilgisi var bu konuda. Birlikte çalışsanız daha iyi olur. Ona güvenmen gerekmiyor.
Bak bu sefer Leman'a müjdeyi veriyorum.
Tamam, sonra veririz.
Ya sultanım ya. Sultanım.
<laughs> Oğlum.
Azade Sultan ya. Hadi bakalım.
Bu arada bu Yaman'la ilgili benim bilmediğim bir şey mi var? Ferit de sen de bu çocuğa mesafelisiniz. Sık sık güvenmediğinizi de söylüyorsunuz.
Yo sadece şey... E, yani bence biraz fazla hırslı. Ferit de böyle düşündü. Anne Ferit demişken bu çocuğun holdingdeki durumu ne olacak? Böyle yok mu sayacaksın onu?
Holding'den de evden de kendi isteğiyle gitti. Ailesinin yanında olmak istiyorsa şartlar belli. Kendi seçimi.
Anne bak konuşmayayım diyorum da olmuyor. Bak neydi bu ölen çocuğun adı? Cesur mu, Baha mı? O mevzuda Ayşe masum. Çocukla aralarında bir şey yokmuş. Kafayı takmış buna. Kızın bir suçu yok. Ferit de o kadar azarladı kızı. Şimdi it gibi pişman.
Ne yapalım pişmansa? Hep birlikte davul zurna eşliğinde ata bindirip konağa mı getirelim?
Anne bak. Ya kızın bir suçu yoksa konağa girmesinde ne sakınca var? Ha? Ferit'in Ayşe'ye hissettiği şeyler yani Hande'ye hissettikleri gibi değil. Oğlun aşık. Acı çekiyor. Anne ben kardeşimi daha önce böyle görmedim.
Ferit büyülenmiş olabilir. Ama ben oğlumun canı için, geleceği için, huzuru için bu büyüyü bozarım. O kızı da konağa almam. Eğer kardeşine biraz kıymet veriyorsan onun aklına uymazsın. Anlaşıldı mı? Şimdi bana müsaade et, biraz işim var. Bugünkü toplantılarımı iptal et. Yarın uygun saatlere alırsın. Kerim'e de söyle, arabayı hazırlasın, hemen çıkacağız.
Ne haber? Buraya kadar çağırınca önemli bir şey vardır dedim.
Var. Benim için şu an en önemli, en öncelikli şey bu. Al bak bakalım. Bak bakalım harcadığın kadına.
Ne diyorsun sen ya?
Sen benim ne demek istediğimi o kadar iyi biliyorsun ki. O kadar iyi biliyorsun ki benim ne dediğimi. Ama her zamanki gibi aptala yatacaksın. Yalanları söyleyeceksin. Ondan sonra geçip gideceksin değil mi? Yok Hande Hanım. Öyle geçip gitmek yok. Ya yazık sana be. Ayıp sana be, ayıp. Sen daha benim gözümde ne kadar düşeceksin acaba ha? Daha ne kadar alçalacaksın be? Dibin dibi yok, ben sana söyleyeyim.
Fazla ileri gidiyorsun Ferit.
Fazla mı ileri gidiyorum? Vay be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç ileri falan gitmiyorum. Az bile söylüyorum sana. Az, az. Ya ben bu başımı hangi duvarlara vursam acaba be? Sana her seferinde inandım. Her seferinde kurduğun tuzaklara düştüm. Her seferinde yok artık bu kadarını da yapmaz, akıllanmıştır Hande dedim. Yapmaz bu kadar dedim ama sen her seferinde beni kandırdın. Ayıp sana be. Yazık be. Hiç mi utanmadın Hande? He? Şu sahte fotoğrafları bana getirirken hiç mi utanmadın sen?
Alo Serhat'cığım merhaba. Hmm, benim senin dahi parmaklarından çıkan bir fotomontaj mucizesine ihtiyacım var da. Halledersin değil mi? Güzel, konuşuruz o zaman.
Sahte mi? Ne sahtesi ya? Bana bunları getirdiklerinde ben de senin gibi inandım. Sen de bil gör istedim. Bunda bu kadar büyütülecek ne var Ferit?
Hala yalan söylüyorsun ya. Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya. Ya sen ne zaman bu kadar kötü oldun? He? Hande ne zamandan beri böyle oyunlar kuruyor? Hande ne zamandan beri bu kadar kötü?
Yeter ya yeter. Al şunları. Ben kimseye oyun kurmadım tamam mı? Kimseye kötülük de yapmadım. Ben seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım.
Ya sus be! Sus Allah aşkına. Hala sevmekten bahsediyorsun. Hala sevgi diyorsun. Alma şu kelimeyi ağzına alma. Sevgi sözcüğünü ağzına alıp kirletme. Ne anlarsın sen sevmekten, aşktan? Senin anladığın, senin bildiğin tek bir şey var, o da sahip olma duygusu Hande.
Ferit kalbimi çok kırıyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu senin yanına kalacak sanma. Ayşe sana bunun hesabını soramaz. Mazlum o. Ama ben sana bunun hesabını soracağım. Bu yaptıklarını senin yanına bırakmayacağım Hande. Bırakmayacağım. Şu geldiğimiz hale bak ya. Şu bizi düşürdüğün duruma bak. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum artık. Acıyorum sana. Nefret ediyorum Hande senden. Nefret ediyorum senden. Git artık. Git artık git.
Kalp Yarası A T V'de.